Son zamanlarda medyada ben de takip ediyorum. Çin'den özellikle çocuk yaş grubunda daha çok olmak üzere solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığında bir artış bildirilmeye başlandı. Daha sonra bu artışın işte Danimarka, Hollanda gibi Avrupa ülkelerinin, hatta Fransa'da da e, görüldüğüne dair bilgiler geliyor. Hindistan'da bu konuda tedbir alan ülkeler arasında yer alıyor. Tabii hemen yeni bir virüs mü var acaba, e, yeni bir salgın mı başlıyor diye bir korku oluştu. E, yani tabii e, yakın zamanda böyle bir travma atlattık biliyorsunuz, e, Covid on dokuz salgını nedeniyle. O, o bakımdan herkesin bir tedirgin olması bence e, çok da hani şaşırtıcı değil ama bildiğimiz kadarıyla e, bu olguların ardında yeni bir virüs ya da yeni bir mikroorganizma e, belirlenmiş değil. E, mevsimsel olarak bu dönemde zaten bu tür solunum yolu enfeksiyonlarında bir artış e, beklediğimiz bir durum. E, ve e, vakalardan da daha çok şimdiye kadar bildiğimiz virüsler ve bakteriler hatta e, izole edilmiş. Daha çok görülen işte R S V dediğimiz, rinovirüs dediğimiz ya da adenovirüs dediğimiz e, insanda hastalık yapan virüslerin e, neden olduğu, hatta mikoplazma pneumoniae dediğimiz bir e, bakterinin de burada rol oynadığı yönünde e, veriler var. Dolayısıyla hani böyle bir telaş, bir panik oluşturacak bir e, risk şu an görünmüyor. Tabii izlemek lazım. E, vakaların artışı e, dönemsel olarak çok beklenmedik bir olay değil. E, zaten kış mevsimi e, dolayısıyla e, hepimizin tedbirli olması gerekiyor. E, bu mevsimde Kuzey Yarımküre ülkelerinde bu tür enfeksiyonlar e, beklenen durum. Özellikle çocuklarda daha ön planda görülür. Zaten e, bildirilen raporlarda o yönde. E, zatürre e, ile seyrettiğine dair bilgiler var. E, biliyorsunuz bu tür solunum yolu enfeksiyonları üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde başlıyor. Daha çok işte boğaz iltihabı, üst solunum yolu enfeksiyonu gibi ama zatürreye de e, dönüşebiliyor. Zatürre nedeni de olabiliyor.
Ee, özellikle kreşler, okullar, çocuklar arasında yayılımı çok daha kolay. Ülkemizde bu yönde bir veri şu anda yok ama ben e, Türkiye'nin e, griple ilgili Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı verileri de hani sitede takip ediyorum. E, gördüğüm kadarıyla daha önceki yıllardakinden farklı bir e, yoğunluk ya da sıkıntı gözükmüyor. E, Türkiye'de de R S V, rinovirüs, e, Covid dışı diğer koronavirüsler mevsimsel olarak her yıl görüldüğü gibi bu sene de görülmeye devam ediyor. Endişe edecek bir şey yok ama tedbirli olmakta fayda var.